Hocam tebrik ederiz.
Teşekkür ederim.
49 puana ulaştık. Plakamız da 49. Çok güzel bir skorla güzel bir oyunla maçı aldık. Değerlendirme alabilir miyiz sizden?
Yani bugün ilk defa bu kadar taraftarın önünde oynayıp coşkulu bir oyun oynamak bizim zaten arzumuzdu. Muş halkının ihtiyacı olan oyunun karşılığını görebilmesi için bizim taraftara ihtiyacımız var. Bundan sonra kalan bütün iç saha maçlarımızda mutlak suretle bu yoğunluğu sağlamamız lazım. Hedefe giderken artık bir yola girdik ve burada konsantrasyonumuzu biz takım olarak full bir şekilde sağlamışken mutlak suretle taraftarımızın da o güzel camianın da birleşmesi, bizi yalnız bırakmaması gerekiyor. Burası ayrı. Maçtan önce oynayacağımız rakip 39 puanda, sezon başından bu yana çok sağlam işler yapmış. Oyun anlamında, sonuç anlamında ve puan tablosunda gerçekten hatırı sayılır işler yapmış bir rakibe karşı oynadık. Bunun planlarını zaten fazlasıyla yapmıştık. Hamdolsun oyunun başında tamamen kontrol almak, oyunu kontrol etmek, domine etmek arzumuzdu. Bunun maçın başında zaten rakip bize saygı duyarak ikinci bölgeye çekilerek ve geçiş arayarak sağladı. Biz de erken iki tane gol atarak biraz rahatlığın verdiğiyle 35 ile 45 arasında bazı pozisyon tavizi verdik. Bunları sorgulayacağız, konuşacağız ve düzelteceğiz inşallah. İkinci yarı tamamen tekrar kontrolü alıp devre arasında hamlelerimizi doğru noktalara yaparak oyunun tamamen tekrar kontrolünü sağladık. Bizim için çok keyifli bir gündü. İnşallah hedeflerimize sağlıklı bir şekilde doğru plan yaparak, doğru oyuna devam ederek, bizim tarzımızı yansıtarak inşallah adım adım her maçı doğru planlayarak hedefimize ulaşmaya çalışacağız. Bugünkü anlamlı galibiyet 49 puana ulaştığımız taraftarımıza armağan olsun. İnşallah bizi hiçbir zaman yalnız bırakmasınlar. Bu takım onlar için çok keyifli işler yapıyor. Bunun devamını sağlamak en büyük arzumuz. İnşallah da bunu gerçekleştireceğiz.
İnşallah hocam, maçtan sonra Cem'le bir duygulu dakikalar yaşadınız.
Evet.
Buna da değinmek ister misiniz?
Yani şöyle, 1,5 senedir bizim geçen sene şampiyonluğumuzda çok büyük efektif etkileri, katkıları olmuş, hayalleri olan, hedefi olan bir oyuncumuzun 9 ay takımdan ayrı kalması, sakatlık yaşaması bizim için zaten bir travmatik durumdu. Ama çok güçlü bir şekilde, çok güçlü bir karakter, çok sağlam bir şekilde çalışarak bugüne geldi. Bugün skoru da aldıktan sonra biz onu motivasyonunu yükseltmek için, sahada anlamlandırmak için sahada görev verdik. Yani kaldığı yerden devam etmesi bizim için çok sevindirici. İnşallah performansı her geçen gün artarak, takımına hemen entegre olarak, uyum sağlayarak ve bu uyumu geliştirerek onun ve bizim hayallerimizi gerçekleştirme adına güzel bir anlamlı gündü. Yani kardeşimize de armağan olsun. İnşallah daha nice sakatlıksız, bütün takım oyuncularımın nice sakatlıksız güzel performanslar olmasını temenni ederim. İnşallah bu sevinç, bu gurur, bu oyun, bu sonuç inşallah devam eder. Sonucunu ben de merak ediyorum. İple çekiyoruz her haftayı.
İnşallah.
İnşallah devam edeceğiz güzel.
İnşallah şampiyon. Hocam bir de seçimi soracaktım.
Hı hı.
Yani çok güzel bir seçim olmuş.
Hı hı.
Yani hem Muş için hem Muşspor için.
Evet.
İyi de goller atıyor. Son haftaların formda isimlerinden biri Ersel'le birlikte.
Yani şöyle, bizim Oyun dokusunun içerisindeki puzzle'ın bazı parçalarını tamamlamamız gerekiyordu. Seçim bunlar için bizim için iyi bir seçenekti. Hamdolsun devre arası yönetimimiz, başkanımızın önderliğinde doğru bir transfer politikasıyla takımımıza çok oyun tarzımıza uygun oyuncular entegrasyonunu sağladık. Seçim de bunlardan bir tanesi. Yalnız şöyle geçmeyelim. Bu takımın 3 tane santraforu var. Üçü de çok efektif katkı sağlayan, oyunumuzu büyüten, dokumuzu büyüten bir yapı içerisinde. Seçim beklentilerimizi karşılamak için burada. Beklentilerimizi şu an için karşılıyor. Ersel karşılıyor, Stanley karşılıyor. Biz bu zaten bu bizim beklentimiz. Bunu karşıladıkları müddetçe bizi zaten sonuca taşıyacaklar. Her birisinin, her bir parçanın takım içerisinde çok büyük rolü var. Onlar gol atıyor ama bütün arkadakiler de onların gol atması için hazırlık evresini çok iyi sağlıyorlar. Bütün oyuncularımla gurur duyuyorum. Onlarla ne kadar gurur duysam azdır. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Yolun sonu şampiyonluk olsun hocam.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.